O vermişti bunu bize.
Sen onu aç.
Bunu nasıl açacağım ki?
Ben buradan iptaline başlayacağım onu. Sen aç.
Nasıl açılır ki? İyice, iyice çok eski bu ya. Bu var ya hocam iki bin yediden falan bu.
Şimdi şu şekilde söyleyeceğim. Dün evdeki o yıllanmış büyüyü bulduktan sonra, iptal ettikten sonra üzerinde ferahlamalar oldu. Doğru mu?
Evet, doğru.
Hı hı.
Hı hı.
Büyünün yerini tespit etmeden önce yapmış olduğum uzaktan müdahaleyle geriye doğru çekildin, değil mi?
Evet.
Hı hı. Peki dünden bugüne rahatlamalar oldu mu?
Evet.
Hı hı. Ferahlamalar.
Evet, aklımda o.
Sonra uykularındaki o sıçramalar da bitti. Doğru mu?
Evet.
Elhamdülillah.
Yani oluyordu, ara ara oluyordu evet daha önce.
Hı hı.
Hı hı.